Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Umarım iyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugünkü dersimiz arkadaşlar müfâale babı'n e, son kısmını yapacağız. Müfâale babı'n Muzaaf çekimler yaptık, hatırlıyorsunuz. Ve mutel fiil çekimler de başladık. Bugün son mutel e, fiil çekimini yapacağız. O da Nâkis ve lefif fiillerdir arkadaşlar. Mazi ve muzari ve emir çekimler beraber yapacağız. Nâkis fiiller biliyorsunuz arkadaşlar, herhangi bir fiilin son harfi e, uzatılı bir maddi alan fiillerdir arkadaşlar. Yine elif-i maksure de alan de var. Ra'a gibi. Başlıyoruz arkadaşlar. Afa bağışladı. Mazi şekli arkadaşlar afa şeklinde telaffuz ediyoruz. Afa iyileşti veya şifa buldu. Muzari ise arkadaşlar yuafi iyileşiyor. Afi emir arkadaşlar. Ve mastar mufaalatun muafatun şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Muafatun iyileşmek. Ra'a arkadaşlar, daha doğrusu ra'a şeklinde telaffuz ediyoruz. Korumak, otlamak. Mazi ise ra'a şeklinde telaffuz ediyoruz. Himaye etti. Ra'a uzatıyoruz. Yurai arkadaşlar himaye ediyor. Yurai, ra'i arkadaşlar emir. Muraatun himaye etmek anlamına gelir. Lefif ise arkadaşlar e, ne dedik? E, iki mutel harf sahip olan fiil türüdür. Burada va ve ya var. Yine aşağıda va ve ya var arkadaşlar. E, yan yana geldiğinde ne dedik arkadaşlar? Mekrun deriz arkadaşlar. Lefif mekrun deriz buna. Başlıyoruz. Daviya aldattı veya hırladı. Dava arkadaşlar tedavi etti. Yudavi tedavi ediyor. Davi tedavi et emir. Mudavatun arkadaşlar e, iyileştirmek anlamına gelir. Mastar olarak. Savi arkadaşlar eşitledi. Sava eş değerde oldu. Yusavi eş değerde oluyor arkadaşlar. Savi emir. Musavatun eş değerde olmak anlamına gelir. Şimdi çekimlere geçiyoruz. Yine sava ile devam edeceğiz. Bu sefer de başlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız?
Başlıyoruz. Huve sava, huma savaya, hum savav, hiye savat, huma savata, hunna savayna, anta savayta, antuma savaytuma, antum savaytum, anti savayti, antuma savaytuma, antunna savaytunna, anta savayta, nahnu savayna şeklinde telaffuz ediyoruz. Farklılıklar görebiliyorsun değil mi arkadaşlar? Ne kadar fazla çekim yaparsak e, fiillerin kombinasyonları e, bu kadar bu şekilde daha anlayacaksınız. O yüzden çekimler önemlidir. Devam ediyoruz. E, yine nakıs ve lefif muzari. Yine söylediğim gibi e, nakıs ve lefif bu vazinde geçen dersimizde de e, çekimler hepsi aynı şekilde yani. Nakıs ve lefif e, ayrı ayrı almayacağız. Çünkü bu çekimler e, birbirine benzediği için sadece bir e, fiil örnek olarak alıyoruz ve onun çekimini yapıyoruz. Devam ediyoruz. Huve yusavi, huma yusaviyani, hum yusavuna, hiya tusavi, huma tusaviyani, hunna yusavina, anta tusavi, antuma tusaviyani, antum tusavuna, hiya tusavina, antuma tusaviyani, antunna tusavina, ana usavi, nahnu nusavi şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Emir yapalım arkadaşlar. Anta savi, daha doğrusu anta savi e, çekmiyoruz arkadaşlar. Burada e, kesreli var. Anta savi, antuma saviya, antum savu, anti savi. Burada e, mu, e, muhatap muanneste yani dişil muhatapte arkadaşlar çekiyoruz. Antuma saviya, antunna savina şeklinde yapıyoruz. Örneklere göz atalım. Afat ed-devletu el-muaqina minel hizmetil askeriyeti. Devlet engelliler askerlikten muaf tuttu. Sava el-vasitu beynez zavceyni dunel zihabi ilal mahkemeti. Arabulucu çifti mahkemeye çıkmadan önce uzlaştı. Afat ed-devletu el-muaqina minel hizmetil askeriyeti. Sava el-vasitu beynez zavcani dunel zihabi ilal mahkemeti şeklinde örnekler verebiliriz. Alıştırmalara geldik arkadaşlar. Ee, burada mazi yapacağız. Sava fiil.
Hiye arkadaşlar düşünün. Mazi en baştan onu yaptık. Hiye savat değil mi? Hiye savat. Huma arkadaşlar savata. Ana arkadaşlar ben eş değerde oldum. Ana arkadaşlar savaytu. Huva ise arkadaşlar huva sava şeklinde yazıyoruz. Değişmiyor. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz e, yine bu kadardır. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.